Merhabalar HentbolKolik izleyenleri. Bugün Porsuk Spor Salonu'ndayız. Eskişehir'deyiz. Anadolu Üniversitesi hocası Murat Hocam'la birlikteyiz. Murat Hocam,
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle antrenmanımıza.
çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Keyif aldık. Evet.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Çok sağ olun, bizdeyiz. Murat Hocam, bir lig değerlendirmesi alabilir miyiz?
Sezon başından itibaren mi?
Genel.
Çok uzun olur. <laughs>
<laughs> Sorun değil hocam. Biz hallederiz.
Yani bu sezon aslında çok istediğimiz gibi geçmedi bizim.
Hı hı.
Ee, sezon başında aslında çok iyi baş, başlamayı planlıyorduk. Ee, iki, üçüncü maçtan sonra bizim e, saha kurucumuz Zeynep milli takım kampında ciddi bir sakatlık yaşadı. Ve ikinci yarının e, ikinci maçına kadar hiç oynayamadı. E, ayağında bir kırık oluştu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizim, yani bizim için çok önemli bir oyuncu. Bizim planlarımızı biraz e, bozdu. Dolayısıyla istediğimiz sonuçları elde edemedik.
Hı hı.
İşte Zeynep'in ikinci yarıda takıma katılması ve katkısıyla e, tabii o arada bir takım şeyler de yerine oturdu. E, iki tane galibiyet aldık ve iki galibiyetle ligde kaldık. Aslında e, ikinci devre iki galibiyet. Birinci devrede bir takım maçlar kazanabilirdik. E, özellikle evimizde oynadığımız maçlarda e, çok ufak tefek hatalarla, bir iki farklarla maçları verdik. Bu bizim e, moralimizi çok bozdu. E biliyorsunuz bu işte moral çok önemli, motivasyon çok önemli.
Kesinlikle.
Öyle olunca istemediğimiz sonuçları elde ettik. Daha iyisi olabilirdi ama e, kısmet bu sene bu şekildeymiş.
Hı hı.
Yine de Süper Lig'de kaldık. Süper Lig'de kaldığımız için mutluyuz. Ee, özellikle bu sene bizim e, takımın çok gençti biliyorsunuz.
Hı hı.
Gençlerin e, bireysel performansına çok odaklandık. Onları da bireysel olarak daha üst seviyeye çıkarmaya çalıştık. İşte bu sene bu biliyorsunuz Süper Lig'de gol kraliçesi oldu. O bizi çok sevindirdi.
Evet.
Çok iyi performans gösterdi. A milli takım kampına gitti. Avrupa Şampiyonası'na gitti. Ee, bu takım içerisinden yine milli takıma gidecek olan oyuncular var. Yine Yıldız milli takıma Kübra gitti. Orada e, Akdeniz Şampiyonası'nda çok iyi bir performans gösterdi.
Hı hı.
Ee, Zeynep eğer sakatlık yaşamasaydı o da A milli takımda yer alırdı.
E, kaleci Tuğba'nın bu sene performansı iyiydi. Keriman kendisini geliştirdi. Yani bireysel olarak da sporcularımız kendini geliştirdi. E, tabii bunları e, yaparken bizim düşüncemiz birazcık daha e, ligde rahat bir pozisyonda yer almaktı. Sadece bizim için olumsuz tarafı o oldu. Ama dediğim gibi mutluyuz. Ligde kaldık. İşte önümüzdeki sene inşallah e, böyle bu stresi yaşamayız. Daha güzel bir sezon olur bizim için.
Seneye dair bir kadro planlamanız var mıdır hocam?
Tabii şimdi o planlamaları e, şimdiden yapmak gerekiyor. Öyle bir düşüncelerimiz var ama şu anda daha yönetim ile Şenol Hoca bugün gitti, bir konuşması oldu. Ee, önümüzdeki günlerde belli olur ama tabii istediğimiz önümüzdeki sene mevcut oyuncularımızla birlikte birkaç tane daha takviye yapıp takımı bu şekilde devam ettirmek.
Hı hı. Harika. Önümüzde bir de iki tane kupa maçımız var.
Evet.
Buna dair de söz söylemek ister misiniz hocam?
Ee, Trabzon'la e, Trabzon'da biri, biri Eskişehir'de olmak üzere iki tane kupa maçımız var.
Hı hı.
Ee, bizim kupayla ilgili çok büyük bir hedefimiz yok.
Hı hı.
Ama tabii ki hiçbir müsabaka sahaya çıkıp e, oynanmadan kazanılmıyor ya da kaybedilmiyor.
Kesinlikle.
Biz her maçta olduğu gibi bütün mücadelemizi, e, bütün konsantrasyonumuzu sahada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Yani bu sene başından beri dediğim gibi biz sonuca değil sürece odaklandık. Eğer iyi ve istediğimiz müsabakayı ve performansı ortaya koyabilirsek bu da bizi mutlu edecektir. Sonucunda kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Ama dediğim gibi çok e, bu konuyla alakalı bir hedefimiz yok. Çocukların, sporcularımızın bireysel performansına odaklanıyoruz buradaki maçlarda da.
Sizleri tebrik ediyorum hocam.
Teşekkürler.
Kızlarımıza tebrik ederim. Evet, Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde e, hocamız bizi ağırladılar.
Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Herkese iyi günler dileriz.